Ama ya.
Dur, dur, dur. Güzel süpür oğlum, güzel süpür. Arnavut kaldırımı bu. Arada boşluklarda takılan şeyler olacak. Onlar süpürgeyle çıkmıyorsa gerekirse onları elinle toplayacaksın. Tamam mı?
Ha.
Arnavut kaldırımı bu. Düzgün süpüreceksin.
Ya Ergun abi bir şey söyleyeceğim ya.
Hah.
Şimdi şey bu neden bunun adı şey Arnavut kaldırımı? Almanya'da da var da ben şey diyeceğim yani niye Arnavut kaldırımı? Biliyorsun ya taş taş.
Niye Arnavut kaldırımı olduğunu bilmiyorum ama şunu biliyorum ki bu özellikle böyle yağışlı yerlerde çok iyi bir, çok fazla işe yaradığını biliyorum bunun. Çünkü ne oluyor? Yağmur aralarda birikiyor. Böylece göl olmuyor. Su boşluklara giriyor. Hem de yenilemek istediğinde bunları çıkarıp yeni taşlar takıyorsun. Böylece ekonomik olmuş oluyor. Anladın?
Ha, anladım anladım. Oo. Günaydın enişte.
Günaydın.
Günaydın Fehmi Baba. Şahin de bizim burada işe başladı.
Duyduk duyduk.
Ben bir esnaf olarak Fehmi Baba hep bunu savunuyorum. Yani mahallemizde hiçbir gencin başıboş gezmesine izin vermeyelim diyorum mutlaka. İşte Sami abi olsun, ben olsun, kim olursa böyle gençleri, merhaba abicim, gençleri böyle alalım diyoruz. Hani zanaatımızı öğretelim onlara. Hani hem bir çekirdekten birini yetiştirmiş olalım, hem de onları topluma kazandırmış olalım. İnşallah bu yakışıklı Şahin'imizi de topluma kazandıracağıma dair her şeyden önce kendime söz verdim Fehmi Baba.
Şimdi Ergun, plakçılık zanaat değil ki ya. Hiç zanaat. Şimdi bak, pastane, pastacılık zanaat, yorgancılık zanaat, demircilik zanaat. Bunların hepsi zanaat. Ama plakçılık değil ki ya. Sen gidiyorsun bir yerden alıp, bir adam sana satıyor, sen de ondan alıp başkasına satıyorsun ya. Bu zanaat değil ki. Aradan götürüyorsun sen.
Olur mu Fehmi Baba? Yani bu bir kere plakçılık şunu alır mısın? Her şeyden önce bir kere şarkıların adları, sanatçılar, onların o tarihi ve onları tek tek bilmek lazım. Yani ayrıca video kaset işine girdim ben, biliyorsunuz. Biz burada çok profesyonel bir hizmet veriyoruz topluma. Yani <clears throat> sinema alanında.
Evet enişte. Yani ben sana söyleyeyim şunu. Yani ben... Bir dakika şunu tutar mısın abi?
Sen...
Şimdi ben şeyim, profesyonelim yani. Artık bundan sonra profesyonelce davranacağım bana yani. Profesyonelim.
Ya o kadar heveslenme ya. Sen şu maşrapayı versene bana. Fazlalık o ya. Elden ele dolaşıyor. Şunu şuraya atalım olsun bitsin.
Sen o kadar heveslenme. Bu yarın öbür gün dükkanı kapatıp gider. Ergün plak değil ki. Git gel plak. Daha doğrusu git gel Ergün. <laughs> Çok güzel ya. Espri çok iyi.
Git git gel plak oldu adım ya. Ulan adım git gel Ergun'a çıktı ya.
Ya şimdi Ergun abi yani eniştem de haklı yani. Sen sürekli gidiyorsun. Geliyorsun da ne zaman geliyorsun, ne zaman gidiyorsun? Ich weiß nicht yani böyle kalıyoruz böyle ne zaman gidiyor? Bir geliyoruz dükkan kapalı falan. Yani sen de git gel Ergun falan güzel ya. <laughs> Eniştem güzel şaka yapıyor bazen.
Git içerinin tozlarını al git. Git içerinin tozlarını al, burayı ben alırım. Git içerinin tozlarını al! O kasetler de birbirine ezberlenecek. Öyle kolay değil öyle plak şey yapmak.
Lay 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 lay.